Maşallah.
Sonra o helikopteri mine bırak gel sonra.
Nasıl bir iniş ama? Ay amma.
Dedim ama.
Top var ya bak işaretime herkes işaretime gitsin. Toplayın öyle. To herkes bilsin öyle.
Kanka önün var sağ.
Kimse kalmasın burada. Kes o. Sen de gel kanka. Paton sen.
Anam!
Nişancı hariç herkes gelsin.
Söyle komutanım.
Kaldırıyorum.
Komutanım terminalde çıkamıyorum.
Kaldır de kaldır.
Oğlum yavaş.
Komutanım
Düzgün sürün.
Ay,
Kepeniz seri şekilde gidelim.
Ha yavaş anam.
Ya ebenin amı be.
Sizden ricam uçmayak, patlamayak abi. Sağdan sağdan kepe girin, tamam mı?
Kanka.
Gitmiyor işte, gitmiyor, geri alamıyor.
Arabada değil.
Ne oldu size orada?
Kamyon çarptı.
Beyler açın önümüzü ya.
Aferin, çok güzel.
Vatan hainleri.
Attılar ama.
Devlet malına zarar veriyor.
Seri şekilde çevirin gelin. Kanka yanlış gidiyorsun, öbür taraftan gitseydin ya.
Şehit olduk amına koyayım.
Kanka arkadan gidip vurman lazım. Part üç İ F V.
Ah, neyse. Buradan sağ yap, sağ yap buradan. Bir sonrakinden sağ yap.
Ver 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 ver. Oğlum.
Buradan sağ yap. Dümdüz git, yolun sonundan sol yap, düz git, bir sol.
Aha.
Tamam tamam abi.
Mesela tarif haritaya bakma. Yolun sonundan git, sonuna doğru git. Bir, benim aracın F birin de bire geçsin abi.
Şoför gidiyor abi.
Biri geçsin F bire. F bire geç abi.
Geçiyorum abi.
Kanka bu kullanmasın arabayı ya.
Niye? Ben de Sivaslıyım.
Oğlum Sivas
Ben de Sivaslıyım.
Ne bileyim, Es Esen Sivaslı, ben de Sivaslıyım.
Torpil istiyor benden.
Yukarı Sivas'tan mı aşağı Sivas'tan mı? E sen Sivaslı hani biz de Sivaslıyız kardeş. Yukarı Sivas'tan mı aşağı Sivas'tan mı?
Merkez merkez.
Başım gözüm üstüne.